Bize her yerde adam lazım. Adliyede de adam lazım. Devletini seven, milletini seven, satmayan, ihanet etmeyen, canını bile alacaklarını bilse vatanını satmayan adamlar lazım bize. Osmanlı böyle çökertildi çünkü. Biz hep son yüz yılda, yüz elli yılda, iki yüz yılda hep padişahları kötülüyorlar. Siz hiç sadrazamların anlatıldığı bir kitap okudunuz mu? Hep padişahlar suçlu. Mason mason Yahudi'ye uşak olmuş Mithat Paşa'yı duydunuz mu? Böyle hainlerle batırdılar Osmanlı'yı. O hain diye okullarda anlatılan Vahdettin Hazretleri rahmetullahi aleyh, Allah'ım derecesini âli eylesin. İsteseydi var ya, isteseydi saraydan çıkarken Kaşıkçı elmasını gördünüz mü Topkapı Müzesi'nde? Giden var mı Topkapı? İnşallah gidin görün. Şu kadar bir şey böyle. Şu kadar bir elmas. Dünyada bu kadar büyük parça, tek parça bir elmas yok daha. Ve şu an mali değeri belli değil. Ölçemiyorlar. Öyle bir değer yok yani. Şöyle cebine atı verseydi Avrupa'da çok rahat ederdi. Ama parasızlıktan yirmi gün cenazesi mahsur kaldı. Rehin kaldı. Allah affetsin, sigara kullanıyordu da tabakasını bıraktı giderken. Bunu ben devlet parasıyla maaşımla almıştım diye. Ama o gün vatanını satan paşalar, sadrazamlar, çökerten onlardı. Tarihinizi iyi öğrenin. Kim suçlu, kim güçlü, kim haklı iyi öğrenin. Bugünü anlamak istiyorsanız, içinde bulunduğumuz durumu anlamak istiyorsanız Abdülhamit'i iyi tanıyın. Yıllarca Kızıl Sultan diye öğretilen Abdülhamit'i iyi tanıyın ki geleceğe ona göre adım atın. Abdülhamit'i niye aldılar aşağı iyi bir anlayın. Kudüs'ü koruyor diye aldılar. Yahudileri böyle köpek gibi süründürdüğü için ağladı, aldılar. Kudüs'le İstanbul, Medine arasına demiryolu yaptı diye indirdiler. Ve o Abdülhamit, Kızıl Sultan dedikleri o Abdülhamit, Medine'de Resulullah Aleyhisselam'a yakın geçen raylara keçe döşeten Abdülhamit. Böyle kızıla da boy, canımız feda olsun bizim. O yüzden şeriatinizi iyi öğrenin. Tarihinizi çok iyi bilin. Filmlerden öğrenmeyin tarihlerinizi. O sapık dizilerden öğrenmeyin. Kanuni kimmiş iyi tanıyın. yetmiş üç yaşında savaş meydanında ölen Kanuni'yi tanıyın. Gençler bunu tanısın. Efendim üç yüz tane cariyesi varmış. Git sen de yetmiş yaşına kadar savaş senin de olsun. Cariye dediğin savaş ganimetidir. Kafirlerin esaretidir. yetmiş üç yaşında. Şimdi elli yaşında emekli olamıyorum diye kavga çıkartıyoruz memlekette biz.
Ama yetmiş beş yaşında savaş meydanında ölüyor adam. Yeter artık ulan, dünyanın dörtte üçünü fethetmişim. Dememiş, yatmamış. Fatih İstanbul'u fethettikten sonra yatmamış. Tamam kardeşim, ben müjdelendim. Resulullah Aleyhisselam'ın da müjdesini aldım. İstanbul'u da fethettim. Daha ne yapayım size? Deyip de yan gelip yatmamış. Gene elli küsür yaşında savaş meydanında şehit olmuş. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri halifeliği almış gelmiş. Müslümanları hizaya çekmiş. Avrupa'ya bir tane seferi yok. Bakmış ki önce Müslümanların hizaya gelmesi lazım. Hah, bugün olduğu gibi. Bizim Avrupa seferlerini düşünmememiz lazım daha. Bize böyle bir Yavuz lazım ki şöyle bir girsin Anadolu'ya, kaç tane böyle Müslümanım diye yaşayan, gavura kendini teslim etmiş olan devletleri bir düzeltsin. Bizim aslında Kudüs'ün fethinden önce Mekke'yi kurtarmamız lazım. Bizim önce Medine'yi kurtarmamız lazım. Resulullah Aleyhisselam'ın kabri şerifini kurtarmamız lazım. İngilizlerin uşağı olan bir ailenin elinde orası. Derdimiz olması lazım. Hazreti Osman'ın kabri başında bana dua ettirmiyorlar. Nasıl olur bu deyip azmetmemiz lazım. Bir içimizde bir dert olması lazım. Yok. İçimizde dert yok. Dolar kaç para oldu? Faiz kurları ne kadar? Benzin kaç para? Patates kaç para? Şu kaç para? Kardeşim biz doğru olursak Allah bizi doğrultacak. Yanlış bizde olduğu için bu musibetler başımızda. Annesini anneler abdestsiz bebek emzirmiyorken şimdi çalgıyla, çengiyle, müzikle büyütür oldular. Anneler abdestsiz bebek emzirmiyorlardı. Hatta bazıları ben hep sağ göğsümle emzirdim dedi. Soldan dedi bereket olmasın, eksiği olmasın. Nerede bu anneler? Ondan sonra niye başımıza bunlar geliyor? Biraz derdimiz olsun.